Alp, seninle çok güzel bir sohbet yaptık ama, e, dinleyecek kişiler için bir özetlemek ister misin? Biz mutlulukla, işte mutlulukla ilgili konuştuk. İşte zorluk yaşadığında, e, kullandığın yöntemleri, kendini motive etmek için kullandığın yöntemleri konuştuk. Bir özetlemek ister misin? Nelerden bahsettik?
Uzun bir konuşma oldu. O yüzden nasıl özetleyeceğimi çok iyi bilemiyorum ama elimden geleni yapayım. E, meslekteki insanın e, en büyük motivasyon kaynağı kendi hayatını mesleğinde e, gerçekleştirebiliyor olması diye düşünüyorum. E, ben bu konuda avantajlıyım. Evet, sanatla uğraşıyorum, müzisyenim. Ama her meslekte insanın kendi hayatını, kendi kişiliğini gerçekleştirebileceği alanlar olduğunu biliyorum, görüyorum. Benim çevremde sadece müzisyenler yok, pek çok alandan insanlar var. Bu bazen insanın bakış açısını değiştirmesiyle daha çok yerli yerine oturabiliyor. Neyi ne şekilde görüyoruz, yaptığımız mesleği neden seçtik? Bu meslekte devam etme kararımız neden sabittir? Niye bunu seviyoruz? Ben mesleğimi yaparken nelerden zevk alıyorum? Neler beni mutsuz ediyor? Bunları iyi analiz ettiği zaman insan esasında birazcık daha kendi motivasyonunu güçlendirecek şeyleri, cevapları bulabiliyor diye düşünüyorum. Benim bu cevapları verebilmem birazcık daha kolay, tekrar söylediğim gibi sanatçı olarak, ama her meslek grubunda bunun olduğunu biliyorum.
Hı hı. Peki bir andan söz etsene. Şöyle, yani belli bir an olabilir, bir, e, teorik bir an olabilir, bütün anların toplamı gibi. Senin böyle mesleğinde ya evet bunu çok güzel yapıyorum ve bundan çok keyif alıyorum, işte o kısmı çok seviyorum dediğin bir şey.
Sahnede olup insanın kendi bestelerini çalması ve karşılığında izleyen, dinleyen insanların bundan mutlu olduğunu görmesi tarifsiz bir mutluluk, tarifsiz bir zevk. Ee, kendi hayatımda bunun e, muadili olan başka bir şey mesleki anlamda bilmiyorum diyebilirim.
Evet, evet öyle tahmin ediyorum. Bunu ve başka bir sürü güzel şeyi ve mesleki gelişimini konuştuk. Çok teşekkür ediyorum sana Alp.
Ben teşekkür ederim.